Biliyorum, hayat bazen ağır geliyor. Çok çalışıyorsun ama yine de yetişemediğini hissediyorsun. Çabalıyorsun ama karşılığını tam alamıyormuşsun gibi. Bazen emeklerin görünmüyor. Bazen maddi kayıplar, beklenmedik zorluklar, önüne engeller çıkıyor ve bazen kendi değerini bile sorgular hale geliyorsun. Sanki hayat hep biraz daha fazlasını istiyor gibi. Sanki verdiğin çaba hak ettiğin karşılığı bulmuyor gibi. Ama bilmeni istiyorum, sen yalnız değilsin ve hissettiklerin çok gerçek. Bu duyguların içinde kaybolmak yerine şimdi içindeki gücü hatırlamaya, kendi ışığını yeniden yakmaya var mısın? Çünkü gerçek bolluk, gerçek güç ve gerçek değer senin içinde zaten var. Ve şimdi bu hatırlayışla yolumuza devam ediyoruz. Bazen her şeyini verirsin ve yine de yetmiyor gibi hissedersin. Uğraşırsın, yorulursun ama dünya seni duymuyor gibi gelir. Gelirler yetmez, emeğin görünmez, umutların ertelenir ve zamanla sadece dış dünyaya değil, kendi gücüne de inancın sarsılır. Ama unutma, bu dünya sana kim olduğunu unutturabilir, İçindeki ışığı söndüremez. Şimdi o ışığı yeniden uyandırma zamanı. Şimdi kendi değerini yeniden hatırlamanın zamanı. Çünkü sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. Bu yolu hepimiz zaman zaman yürüyoruz. Çabalıyoruz, uğraşıyoruz. Bazen yetişemiyoruz. Bekliyoruz, umut ediyoruz. Ama hayat her zaman istediğimiz hızla akmıyor. Bazen emeklerimizin görünmediği, bazen karşılığın gelmediği zamanlar oluyor. Kaybettiklerimiz, ertelediklerimiz ve bazen de vazgeçtiklerimiz oluyor. Bu duyguları tanıyorum ve biliyorum, bu senin zayıf olduğun anlamına gelmiyor. Bu sadece insan olduğun anlamına geliyor. Şimdi tüm bu yaşanmışlıkların arasından geçerken içindeki gücü yeniden hatırlamaya var mısın?
Çünkü içinde taşıdığın ışık senden asla vazgeçmedi. Şimdi o ışığa geri dönme zamanı. Bazen her şeyini verirsin ve yine de yetmiyor gibi hissedersin. Bazen uğraşırsın, çabalarsın, yorulursun ama dünya seni duymuyor gibi gelir. Gelirler yetmez, emeğin görünmez, umutların gecikir ve zamanla sadece dış dünyaya değil, kendi gücüne de inancın sarsılabilir. Biliyoruz çünkü bu yolu sadece sen yürümüyor. Hepimiz zaman zaman aynı duygulardan geçiyoruz. Kaybettiklerimiz, ertelediklerimiz, bazen de sessizce vazgeçtiklerimiz var. Ama işte tam bu yüzden bu an yeniden hatırlama zamanı. Unutma, bu dünya bize kim olduğumuzu unutturabilir. Ama içimizdeki ışığı asla söndüremez. Ve şimdi içimizde taşıdığımız o ışığı yeniden uyandırıyoruz. Birlikte aynı gökyüzünün altında, aynı yolculukta ve her bir adımda biraz daha güçlenerek. Çünkü biz düşündüğümüzden çok daha güçlüyüz. Ve şimdi bu hatırlayışla yola devam ediyoruz. İçsel güven ve değer duygusuyla dünyasal bolluğu ve başarıyı kendime doğal bir şekilde çekiyorum. Başarı benim kim olduğumla uyumludur. Ben değerliyim ve dünyaya katkı sağlıyorum. Emeğim bollukla karşılık bulur. Korkularımı serbest bırakıyorum. İnançla ilerliyorum. Evren bana gereken her desteği zamanında getirir. Başarıyı hak ediyorum ve şükranla kabul ediyorum. Bugün hatırlıyorum. Ben varoluşumla değerliyim. Başarmak için kendimi kanıtlamak zorunda değilim. Ben olduğum haliyle yeterliyim. Ve bu yeterlilik doğal bir mıknatıs gibi bolluğu hayatıma çeker. Her nefeste daha fazla güveniyorum. Her adımda daha fazla kökleniyorum. Dünyaya katkı sağlamak için buradayım.
Emeğim, sevgim ve çabam karşılıksız kalmaz. Evren doğru zamanlarda doğru kapıları açar. Başarı benim için doğal bir akıştır. Başarı kim olduğumu ispat etmek değil, kim olduğumu ifade etmektir. Korkularımı serbest bırakıyorum. Kendime inanıyorum ve yaşamın bana sunduğu fırsatları şükranla karşılıyorum. Bolluk ve bereket dışarıdan gelen bir lütuf değil, içimde taşıdığım öz değerin dışa yansımasıdır. Ben değerliyim, ben yeterliyim, ben verimliyim. Ben hayatın bana sunduğu tüm iyiliği almaya açığım. Her zorlukta daha da güçleniyorum. Her gecikmede sabrın bilgeliğini öğreniyorum. Her başarısızlıkta yeni bir yol keşfediyorum. Ben yaşamla birlikte esniyor, büyüyor ve serpiliyorum. Şimdi ve burada içimdeki değer duygusuna tutunuyorum. Kendi ışığımla yolumu aydınlatıyorum ve biliyorum hayat bana kalbimle uyumlu her şeyi zamanla ve zerafetle getiriyor. İşimde, gücümde, hayatımda içsel güvenimle, sevgiyle ve inançla ilerliyorum. Ve her adımda bolluk, başarı ve mutluluk doğal bir şekilde bana akıyor. Ben yaşamla uyum içindeyim ve yaşam benimle birlikte akıyor. İçsel gücümle hayatımı inşa ediyorum. Ben güçlüyüm, ben kararlıyım. İçimde hayatı yeniden şekillendirecek bir enerji var ve bu enerjiyle bolluğu, başarıyı ve huzuru kendime çekiyorum. Ben kim olduğumu biliyorum, değerimi biliyorum ve dünyaya sunacak çok şeyim olduğunu biliyorum. Emeğim değerlidir. Çabam karşılıksız kalmaz. Adım attıkça yolum açılır. Ben işimde güçlüyüm. Ben seçimlerinde netim. Her sabah yeni bir şansla uyanıyorum ve bu şansı en iyi şekilde değerlendiriyorum. Korkularımı geride bırakıyorum. Şüpheleri çözüyorum. Bahaneleri değil, çözümleri seçiyorum. Ben sorumluluk alıyorum. Ben ilerliyorum. Biliyorum ki başarı dışarıdan gelmez. Başarı içimde başlar. Ben çalışkanım. Ben akıllıyım. Ben esnek ve yaratıcıyım.
Dünyasal bolluk benim doğal hakkım. Kendime, emeğime ve vizyonuma inanıyorum. Ve bu inançla hayatımın kapılarını ardına kadar açıyorum. Her zorluğun içinde fırsatı görüyorum. Her gecikmede zamanın hediyesini keşfediyorum. Her engelde gücümü yeniden hatırlıyorum. Ben istiyorum, ben harekete geçiyorum, ben başarıyorum. Hayatla uyum içindeyim. Evren beni destekliyor ve ben kendi potansiyelimin en güçlü halini şimdi yaşıyorum. Şimdi ve burada gücümün merkezindeyim. İçsel güvenimle ilerliyorum ve hayat bana hakkım olan her şeyi tam zamanında getiriyor. Ben hazırım. Ben açığım. Ben güçlü bir şekilde yoldayım. Ve bu yol bana bolluğun, başarının ve mutluluğun kapılarını açıyor. Ve şimdi biliyorum, yolum sadece önümde uzanmıyor. Aynı zamanda içimde ışıyor. Ben geleceğimi kendi ellerimle inşa ediyorum. Her seçimim, her adımım, her nefesim beni daha büyük bir bolluğa, daha derin bir başarıya taşıyor. Ben sadece bugünü değil, yarını da, geleceğimi de şekillendiriyorum. Ve biliyorum, benim için en iyisi, henüz yaşanmamış en güzel anlar bana doğru geliyor. Ben hazırım, ben güçteyim, ben yoldayım ve hayat bana tüm iyiliğiyle akıyor. Ben güçlüyüm, ben kararlıyım. İçimde hayatı yeniden şekillendirecek bir enerji var. Ve bu enerjiyle bolluğu, başarıyı ve huzuru kendime çekiyorum. Ben kim olduğumu biliyorum, değerimi biliyorum ve dünyaya sunacak çok şeyim olduğunu biliyorum. Emeğim değerlidir. Çabam karşılıksız kalmaz. Adım attıkça yolum açılır. Ben işimde güçlüyüm. Ben seçimlerinde netim. Her sabah yeni bir şansla uyanıyorum ve bu şansı en iyi şekilde değerlendiriyorum. Korkularımı geride bırakıyorum. Şüpheleri çözüyorum. Bahaneleri değil, çözümleri seçiyorum. Ben sorumluluk alıyorum. Ben ilerliyorum.
Biliyorum ki başarı dışarıdan gelmez. Başarı içimde başlar. Ben çalışkanım, ben akıllıyım, ben esnek ve yaratıcıyım. Dünyasal bolluk benim doğal hakkım. Kendime, emeğime ve vizyonuma inanıyorum. Ve bu inançla hayatımın kapılarını ardına kadar açıyorum. Her zorluğun içinde fırsatı görüyorum. Her gecikmede zamanın hediyesini keşfediyorum. Her engelde gücümü yeniden hatırlıyorum. Ben istiyorum, ben harekete geçiyorum, ben başarıyorum. Hayatla uyum içindeyim. Evren beni destekliyor ve ben kendi potansiyelimin en güçlü halini şimdi yaşıyorum. Şimdi ve burada gücümün merkezindeyim. İçsel güvenimle ilerliyorum ve hayat bana hakkım olan her şeyi tam zamanında getiriyor. Ben hazırım, ben açığım, ben güçlü bir şekilde yoldayım ve şimdi biliyorum, yolum sadece önümde uzanmıyor, aynı zamanda içimde ışıyor. Ben geleceğimi kendi ellerimle inşa ediyorum. Her seçimim, her adımım, her nefesim beni daha büyük bir bolluğa, daha derin bir başarıya taşıyor. Ben sadece bugünü değil, yarını da, geleceğimi de şekillendiriyorum. Ve biliyorum, benim için en iyisi henüz yaşanmamış en güzel anlar bana doğru geliyor. Ben hazırım, ben güçteyim, ben yoldayım ve hayat bana tüm iyiliğiyle akıyor.